Putin bir kez daha meydan okudu, barış umutlarına darbe vurdu. Rusya Devlet Başkanı Kozmonot Günü'nde Vostochny uzay üssünde düzenlenen ödül töreninde konuştu. Ukrayna işgalinin 48. gününde net mesajlar verdi.
К сожалению, он стал
Putin konuşmasına Rusya'yı koruyoruz, başka seçeneğimiz yoktu sözleriyle başladı. Askeri operasyonların başarıya ulaşana dek süreceğini söyleyerek hedeflerimize ulaşacağımız konusunda şüphemiz yok dedi.
К сожалению, он стал
Rus lider harekatın Batı'nın iddialarının aksine başarılı yürüdüğünü de söyledi. Güçlerimiz Ukrayna'da cesaretli ve verimli hareket ediyor ifadesini kullandı.
Контрольный пост на сутки оставим.
Putin konuşmasında batılı ülkelerin yaptırımlarına da yer verdi. Modern dünyada kimsenin katı bir şekilde tecrit edilemeyeceğine dikkat çekti.
Они только выбирали время
Kendimizi izole etmeyeceğiz, etkileşimde bulunmak isteyen ortaklarımızla çalışacağız diye konuştu.
последующие события показали, насколько